Merhaba. Nar Tanesi Televizyonu'nun Portreler serisinde konuğumuz Doçent Doktor Mustafa Akgül. Mustafa hocamızla geçmiş bölümlerde de konuşmuştuk. Son olarak en son çektiğimiz ve sizlere ulaştırdığımız bölümde Türkiye'de internetin macerası çerçevesi içerisinde 1998 yılında İnternet Haftası'nın açılış gününde Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in konuya destek verdiğini belirtmişti Akgül hocamız.
8.
Dilerseniz buradan devam edelim. Evet hocam, sanırım 12 Nisan 1998 idi ve Cumhurbaşkanı, dönem Cumhurbaşkanı bu şekilde bir destek vermişti. Buyurun devam edin isterseniz.
Şimdi onunla ilgili birkaç şey söylemekte yarar var tabii. <clears throat> 98'de Ulaştırma Bakanı Necdet Menzir'di. TÜBİTAK salonlarında işte devlet ricalinin katıldığı bir internetin doğum günü etkinliği oldu. Bu dediğim gibi 12 Nisan'da oldu. Orada yani Cumhurbaşkanı biraz kağıttan okudu, biraz kafasından konuştu ama olarak işte internetten ne anladığını anlattı ve destek verdiğini söyledi. Orada önemli bir şey, özellikle devlet bürokrasisi için bilgisayarları artık bir demirbaş değil de bir sarf malzemesi olarak değerlendirmek gerektiğini söyledi. Bu Milli Eğitim Bakanlığı için önemli bir şeydi. O güne ilişkin başka bir şey söyleyeyim. O günlerde Milli Eğitim Bakanlığı henüz internete bağlı değildi. Bakanlık Merkez Teşkilatı'ndan bahsediyorum. Bir ağdan bahsetmiyorum. Şeyin karşısında Başbakanlığı bağlamıştık. Başbakanlığın hemen yanında bir türlü bağlayamamıştık. O zaman müsteşar tabii konuştum. İşte hocam destek veririm falan dedi. Yani ben sizi bağlayayım internete bir şekilde diyorum. İşte adetleri yoktu. O zaman ellerinde router falan da yoktu. Bir ihale yapılmıştı ama ihale henüz kabul edilmemişti. Onu bekliyorlardı. Şöyle bir öneriyle gittim. Dedim ki ben Gerekli aletleri bulayım. Tamam dediler ama bir türlü alt kademe ikna edemedik. Yani bir ihale bitmek üzere. Onun dışında bir aletle bulaşmak istemediler. Yani bürokratik endişeler, yani onları suçlamak istemiyorum ama Türkiye gerçeği ve tabii 93'te Türkiye internete bağlandı. 98'de 5 yıl sonra Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Binası'nda bağlayamamıştık.
Evet hocam.
O bakımdan önemli bir şey. Şimdi Nisan'dan önce bir Şubat'ta bir Kamunet konferansı yaptık. Ondan bahsetmekte yarar var. Kamunet fikri benim fikrim de zaten şeyde 97 internet konferansında bir Kamunet oturumu yapıp ortam ne kadar hazır onu bir anlamda test ettik. 97'de işte 28 Şubat'ın sonrasında hükümet değişikliği olduktan sonra aslında ondan önce bir şey belki anlatmakta yarar var. 97 idi galiba. Abdullah Gül Devlet Bakanı'ydı ama dışişleriyle ilgili bir devlet bakanıydı. Başbakanlıkta bir toplantı oldu. O zaman Atilla Özgüt o gün İstanbul'daymış galiba. Onun için onun yerine beni çağırdılar. Yani devlette şey refleksi vardı yani. Devlet üniversitelerinde çalışıyorlar. Özel sektörü pek bulaştırmak istemiyorlardı. Orada ana fikir Dışişleri Bakanlığı üzerinden Türkiye'nin yani Dışişleri Bakanlığı Türkiye portalı olsun. Ve amaç da Türkiye içeri değil de dışarı Türkiye'nin bilgilerini sunmaktı.
Evet. Evet.
Öyle bir fikri vardı. Onu biraz konuştuk. Fakat o konuşmadan çok bir şey çıkmadı. Yeterli parayı ayıramadılar. İrade eksik oldu. Zaten bizden sonra da hükümet gitti. Ama onun sonunda ben işte Başbakanlıkla bulaşmış oldum. Hemen dedim, onlara bir Linux kurdum. Gopher'larını kurdum. FTP tamamladık. Mail sistemini çalıştırdım. Yani Başbakanlığın internete bağlaması bir anda. O arada bir ADSL cihazı deneme amaçlı bir yerden geldi. Onları koyduk. Yargıtay'ı bağladık. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nda ondan sonra bağladık aslında. Şeyden sonra ama 12. Önce bağladık oradan. Yani Adalet Bakanlığı bağladık. Milli Eğitim Bakanlığı bağlayamadık oradan. Adalet Bakanlığı bağladık.
Evet.
Yargıtay'ı bağladık. Bunlar hepsi zaten 100-200 metre Başbakanlığın civarında yerlerdi. Şeyde çok uygun tabii.
O teknolojiye de uygun ama Milli Eğitim <laughs> ikna edemedik.
Milli Eğitim de onların hemen yanı dibinde ama demek ki fiziki uzaklık değil konu.
Yani orada işte yani onların ihale onların bir MEPSI sistemi falan vardı. Bir büyük ağ tasarımlar vardı. İhalesini ya çıkmışlardı ya çıkmak üzereydiler. Onunla ilgili bir şey oldu. Bürokratik bir refleks oldu.
Evet.
Şimdi bunu şeyden, Kamunet'ten geldik. Kamunet Konferansı öncesinde aslında Kamunet Konferansı'nda iyi bir şeyler olmuştu. 5-6 tane müsteşarı Kamunet Konferansı'nın danışma kuruluna almıştık. Başbakanlık, Ulaştırma, Sağlık, DPT Başkanı Orhan Güvenen, bir yer daha vardı. Şu anda çıkartamıyorum. Hazine Dış Ticaret Müsteşarlığı'nın müsteşarı da oradaydı. Maliyeyi de ekledik mi hatırlamıyorum şu anda. Bayağı bir müsteşarın desteğiyle Kamunet Konferansı yaptık. Ben ona Kamunet dedim. Oradaki amaç işte E-Devlet'in öncüsü denebilir. Kamunun internete taşınması olarak tanımlamıştım ben onu. 2 günlük bir konferans yaptık. Bilkent'te yaptık konferansı. Tek salonda kamu kendi projelerini anlattı. Tabii belki o öncesinde şunu söylemek lazım. Ondan önce bir Başbakanlıkta ulaştığım zaman Başbakanlıkta bir Gürol Banger olayı oldu. Şimdi Türkiye'de işler nasıl çalışıyor bakımından çok da ilginç tabii. Şimdi yeni hükümetin müsteşarı Yaşar Yazıcıoğlu'ydu. Onun yakın arkadaşı olduğu şey olduğu çıkan bir bilişim şirketinin başındaki arkadaş ona coğrafi bilgi sistemlerini anlatıyor. Bu da ve coğrafi bilgi sistemlerini anlatıyor.
Affedersiniz hocam. Ne? Evet hocam.
Onun yararlarını anlatıyor. İkna oluyor. Sonra bu konuda ikisinde ortak olan bir KTÜ'den bir arkadaşı Gürol Banger'i öğretim üyesi şey alıyor, Başbakanlık istiyor, alıyor. O geldi. Dolayısıyla şeyde Başbakanlıkta bir ekip oluşturmaya çağırdılar. Ben de gelir misin dediler. Gittim. İşte müsteşarla gece yarısı falan konuştuk. Çok yoğun tabii. Hükümet yeni kurulmuş. Başbakanlık müsteşarının için başını aşkın tabii. Bu da ya bana yardım edecek bir şeyler yapın falan havasında. O Yani Başbakanlıkta bir hazır ekip vardı. O ekibin İdari Geliştirme Başkanlığı'na atanmıştı Gürol Banger. Onun baskısıyla bu Kamunet Konferansı'ndaki kamu kurumlarının bazıları gelmek istemediler. Şeyle getirdik. Yani kamunun elindeki o an E-Devlet diyeceğimiz ya da otomasyon projelerini derli toplu anlattırmaya çalıştık.
Anladım.
Onlar geldiler. İşte Bilkent'te konferansı yaptık. Bir sürü proje anlatıldı. Ve onun sonunda bu arada şey yaptık. Kamu bilişim bilgi sistem başkanlarının olduğu bir komisyon kurduk. Ne yapılması gerekir konusunda onlardan ana sorunları tespit eden bir sonuç bildirgesi hazırlattırdık. Bu konferansın son oturumunda işte nasıl bir kamunet nasıl kurarız diye bir oturum vardı. Orada müsteşarlar konuştu esas olarak. Sonra da bu bildiriyi esas olarak kabul ettiler. Bir de kamunet için bir yapılanma önerdiler. Bir üst kurul müsteşarlarından oluşan, bir de altına teknik kurul vardı. Teknik kurulda işte esas olarak bizler vardık. Yani 4 hoca artı Tabipler Birliği'nden bir arkadaş ve şeyden kamuda da önemli her birimden önemli kişiler. Yani üniversiteler ve STK'lardan birkaç kişi artı kamuda ilgili ürünler, işte Başbakanlık, Maliye, İçişleri vesaire gibi Milli Eğitim insanlardan oluşan bir kuruldu. Biz orada çalışma grupları kurduk. Birkaç hatırlamıyorum, 5 belki 6-7 tane şeye çalışma grubuna böldük kamuyu. Gruba böldük. Onlarla toplantılar yaptık. İşte hepsi sizi nasıl internete bağlarız? Beyin fırtınası yaptık. Onları teşvik ettik, zorladık, öyle şeyler yaptık. Sonra bir iki günlük gene bir başbakanlıkta bir eğitim semineri verdik. Çok temel internet teknolojilerini anlatan şeyler yaptık. Linux anlattık. İşte kafalardaki sorulara cevap verdik. O kitaplar bir kopyasını sana verdim sanırım yani. Yani o kitap. Kamunet ondan sonra tıkandı. O tıkanma hikayesini sonra belki bir yer anlatırız. Sonra tekrar ekip değişti, bir şeyler oldu ama aslında Türkiye'deki e-devlet çalışmaları arasında ilk başlangıç noktası olarak Kamunet düşünebilir. Şimdi 98 yılında başka birkaç şey oldu. İnternet konferansını yıl sonunda Kasım'da yaptık sanırım. İTÜ'nün ev sahipliğinde Lütfü Kırdar'la yaptık. Orada iki önemli şey var. Bir tanesi Türk İnternet Tarihi ve Özgür Yazılım Tarihi açısından, bir tanesi Turkuaz. Turkuaz dağıtımı aslında ilk Linux dağıtımıdır. Red Hat Tabanlı bir dağıtımdı. Onun Türkçeleştirmesi olarak da düşünebilirsiniz. İşte Yavuz Selim, Turgut Uyar, şu anda ismini aklıma gelmiyor, Yeditepe'den bir arkadaş. Yani o an Görkem de sanırım destek verdi ona. O an önde gelen arkadaşların katkılarıyla bir dağıtım hazırlandı. İnternet konferansında biz bunu CD olarak dağıttık.
Nar Tanesi Televizyonu'nda bunların hepsini ayrı ayrı seriler halinde konuşacağız, tartışacağız hocam.
Bunları anlatırız. Bunu dağıttık. Orada bir de kullanım kitapçığı konferansta dağıttık. İnternet konferansında ikinci önemli şey onun türevleri açısından Akademik Bilişim Konferansı kararı çıktı. Her internet konferansında yani 93'ten itibaren biz üniversitelerle ilgili bazı oturumlar yaptık. Üniversitelerin sorunlarını tartışıyorduk. O benim hep aklımdaydı şeyden. 97'de aslında bir de Akademik Bilişim isimli bir Atilla Özgüt, Ufuk Çağlayan ve benim bir bildirimimiz oldu bilişim şeyinde. Bilişim 97'de diyelim. Aslında iki bildirimiz oldu. Bir tanesi buydu. İkincisi de Türkiye nasıl bilişiyor? Ya da bilişmek ya da bilişmemek gibi böyle çok uzun bir başlığı olan aslında şimdi asıl komedi şey tabii.
Mizahi bir başlık belki de. <laughs>
Orada böyle bir bildiri verin demişler. Atilla ile söyledim. Atilla da bu iki başlığı vermiş. Yani bu ya başlığı ya bu başlığı alın demiş. Fakat onu o kadar beğenmişler ki <laughs> bu uzun haliyle yani Türkiye nasıl bilişiyor ya da bilişmek ya da bilişmemek <laughs> şeklinde zaman epey gürültü koparmıştı. Günlük basına falan da girmişti. Aslında Türkiye'deki durumun pek parlak olmadığını açık bir şekilde çizmiştik. Bu işte 98 internet konferansında üniversite ilgi oturumunda epey konuştuktan sonra ben şurayı soruyorum. Arkadaşlar dedim, bir sırf üniversiteye yönelik bir konferans yapalım mı? Hazır mısınız buna? Vakti geldi mi dedim.
Evet.
Tamam yapalım dediler. Ondan sonra işte 99 yılında tabii o zaman birinci şey söylemek istiyorum. Ulakbim var. Başında da Erkan Tekmen var.
Evet.
Ulakbim'de çalışmaya başlamıştım. Yani 98'de üniversiteleri bağlamış, bağlama kapasiteleri düşük de olsa üniversiteleri büyük ölçüde bağlamış ve çalışmaya başlayan çalışan bir Ulakbim var.
Onlar da destek vermek istediler. Fakat sonra önce şey olarak baktılar. Bizim müşterilerimiz, hizmet ettiklerimiz insanların görüşlerini oluşturacağı bir şey falan olsun diye. Sonra garip bir şey, bir öneriyle geldiler. Dediler ki işte biz bir firmaya şey yapacağız, işte o anket yapacak falan gibi. Sonra anlaşamadık. Yani konferansın nasıl yapılması gerektiği konusunda anlaşamadık. Birbirimize girdik, bağırdık, çağırdık ve yani bir salon şeyde yani diğerleri çok rahatsız oldular bizim kavgamızdan ama <laughs> kavga yaptık. Sonra bir dönem sonra bıraktık biz Tekman'ı. ODTÜ'de ilk akademik bilişimi yaptık. 2 gün oldu atomiklerle. İşte yarısında Linux eğitim verdik. Yarısında temel konuları tartıştık. Yani 98 yılının özelliği oydu.
Ve halen devam etmekte olan, ilgili çevreleri bakımından son derece bilinen meşhur akademik bilişim toplantıları bu şekilde başladı.
Evet. Şimdi akademik bilişim tabii daha ilginç bir tarafı, daha uzun konuşuruz ama boynuz kulağa geçti dediğimiz gibi, yani internet konferansından çıktı ama internet konferansından zamanla daha küçüldü, daha mütevazi hale geldi. Akademik bilişim konferansı çok çok daha büyüdü, böyle roller değişti.
Evet.
Şimdi onu konuşacağız.
Akademik bilişimde ayrıca konuşuruz tabii.
99 98 yılı ilgili aklımda o kadar şey yok. 99 yılında internet konferansını tabii bu 98'den sonra artık her yıl internet konferansı, akademik bilişim, internet haftasını yapar hale geldik. Yani yıl içinde 3 etkinlik yapıyoruz. 99 yılında internet konferansını Ankara Üniversitesi'nde yaptık. Ankara Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nde yaptık. Orada genel
Affedersiniz hocam, sözünüzü bölüyorum. 99 konferansında da önemli köşe taşı sayılabilecek gelişmeler olacak ise bir ara verelim derim.
olur verelim. Yani 99 2000'i daha sonra konuşalım. Olur.
Evet. Nar Tanesi Televizyonu'nun değerli izleyicileri, Doçent Doktor Mustafa Akgül ile Türkiye internet tarihini konuşmaya bir sonraki bölümümüzde devam edeceğiz.